Son röportajı yine Serhat Boyları Derneği Başkanı Muharrem Yıldız'la yaparak e, onun e, genel bir değerlendirme yapmasını özellikle isteyeceğim. Yarın yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Röportajlarımız aynen devam edecek. Evet Muharrem Bey, Serhat Boyları Derneği olarak bundan sonra da e, sanırım bu büyük buluşma, Türk dünyasının büyük buluşması devam edecek. Bu konuyla ilgili bazı hedefleriniz, planlarınız var mı?
Şimdi Seyfullah Bey, biz beş yıl önce başladığımızda da aynı sözümüzdeydik. Yine de aynı sözümüzdeyiz. Allah-u Teala bize bu canı alıncaya kadar, ayaklarımız yürüyünceye kadar, nefesimiz çıkınca, son nefesimize kadar Sarıkamış'ta Türk dünyasıyla birlikte nöbet tutmaya devam edeceğiz. Sarıkamış'ta Türk dünyasıyla birlikte o beş kilometrelik yolu yürümeye devam edeceğiz. Gelecek yıla daha hazırlanacağız. Bu yıl nasıl daha biraz daha görkemli olduysa, gelecek yıl daha e, Türk dünyasından daha geniş katılımlar, sayılarını artırarak, hatta oradaki belki de milletvekili, bakan, e, siyasi, gazeteciler, televizyoncuları oradan davet etmemiz lazım. Çünkü bizim e, basınımız sadece Türkiye sınırları içerisinde yayın yaptıklarından dolayı buradaki Türk dünyasının sesi belki Türk dünyasına gitmiyordur. Onun için oradan da temsilciler, oradan da e, medya tem-, şey, basın mensuplarımızı davet edersek bence daha da anlamlı şeyler olacak diye düşünüyorum ben.
Türk dünyasına da teşekkür ediyorum ki her yıl Sarıkamış şehitlerini anmak için buraya geliyorlar ve Sarıkamış şehitleriyle beraber oluyorlar. Bu da bize bir onur ver, veriyor. Onur gururumuz. Bundan dolayı tüm misafirlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
İsmim Sinan Karabağ, Sarıkamışlıyım. Sarıkamış'ta ikamet ediyorum. Sarıkamış'ın şehitleri anma yüzüncü yıl törenlerinde e, gerek devlet adabıyla e, büyük bir e, özveriyle kutlanmasından dolayı, gerekse Türk dünyasının e, büyük bir emniyetle yıllardır buraya gelerek e, şehitlerimizle birlikte aynı e, say, e, şehitlerimize saygı göstermek üzere burada yaptıkları e, şu anda gördüğünüz gibi nöbet e, tutuşları, e, o duyguları beraberce yaşamaları, Türk dünyasının e, değişik ülkelerinden buraya gelerek atalarının burada şehit düştüklerinden dolayı onlara minnettar, minnettarlıklarını göstermelerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür